Belirlilik olmadan uyanıklık. Tanrı, Mesih'in kiliseyi bu dünyadan kaldırmak için gelişine her zaman hazır olmamızı istese de belirli tarihler belirlememeliyiz. Markos'un kitabını ve Mesih'in ikinci gelişi hakkında yazdıklarını okurken gerçekten anlamamız gereken bir şey var. O da doğrudan kilisenin ortadan kaldırılmasından söz etmediğidir. Biz buna kilisenin kendinden geçmesi diyoruz. Aslında tüm İncil'lerde, Sinoptik İncil'ler, Matta, Markos ve Luka'da temel olarak kendinden geçme dediğimiz şeye atıfta bulunulmadığını bilmek ilginizi çekebilir. Mesih'in bu dünyaya ikinci gelişinden bahsediyor. Yuhanna kitabında bir istisna vardır. Sanırım bunu Yuhanna 14'te bulacaksınız. Öğrenciler gergindi ve onun gideceğini söylediğini biliyorlardı ama bunu anlamamışlardı. O da şöyle söyledi: Yüreklerinizin sıkıntıya girmesine izin vermeyin. Dedi ki sizin için bir yer hazırlamak üzere gidiyorum ve sonra gelip sizi kendime alacağım. Birçok kişi bunun İsa'nın kiliseyi yanına almak için geldiğinde kilisenin ortadan kaldırılacağı gerçeğine doğrudan bir gönderme olduğuna inanır. Ancak Markos kitabında Mesih'in bu dünyaya ikinci gelişinden bahsediyor. Ne yazdığına dikkat edin. Ama o günlerde o sıkıntıdan sonra, sıkıntı kelimesinin altını bir an için zihninizde çizin. Çünkü buna birazdan tekrar döneceğiz. Ama o günlerde o sıkıntıdan sonra güneş kararacak, ay ışık vermez olacak, yıldızlar gökten düşecek, göksel güçler sarsılacak. O zaman insanoğlunun bulutlar içinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler. Markos'un burada İsa Mesih'in güç ve görkemle dünyaya geri döneceği gerçeğinden söz ettiği açık. Bu dünyaya gelen yargılar aracılığıyla gerçekleşen tüm o şeyleri okuduğunuzda Vahiy kitabına benziyor. Yani Mesih'in ikinci gelişinden bahsediyor ama o zaman bile tüm bu işaretlere rağmen yıldızları, ayı ve güneşi içeren bu inanılmaz işaretlere rağmen 32. ayette şöyle söylüyor. O günü ya da saati ne gökteki melekler ne de oğul bilir. Babadan başka kimse bilemez. Bu arada bu büyük bir gizem. Üçlü birlik. Baba, oğul ve kutsal ruh ile ilgili büyük bir gizem. Üç kişi ama yine de tek Tanrı. Ancak İsa, Baba Tanrı olarak Tanrı'nın egemenliğinin bu boyutuna atıfta bulunuyordu. Ama sonra Markos şöyle der: Dikkat edin, uyanık kalın, dua edin. Çünkü o anın ne zaman geleceğini bilemezsiniz. İlginçtir ki bunu düşündüğünüzde dünyaya gelmeden önce kutsal kitabın kilisenin ortadan kaldırılacağından bahsettiğini fark etmek çok önemli. Pavlus 1. Selanikler 4. bölümde bu konuya değinir. Bu Markos'un yazdıklarına hiç benzemiyor. Asıl soru şu: Markos'un bahsettiği şeyle nasıl bir ilişkisi var? Şunu görüyoruz. Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Sonra biz yaşamakta olanlar. Bu da hala burada, hayatta olabileceğimiz anlamına gelir. Pavlus bunu 2000 yıl önce söylediyse bugün ne olacak?
Sonra biz yaşamakta olanlar, hayatta olanlar, onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. Şimdi bu Markos'un bahsettiği insanoğlunun bu yargıları getirmek için dünyaya gelişinden farklı bir olay. Bu konuyu 1. Korintliler'de de okuyoruz. Çok benzer ama farklı bir bakış açısı var. Ek ayrıntılar veriyor. İşte size bir sır açıklıyorum. Nedir bu? Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Bence Pavlus'un burada 1. Selanikliler'de yazdığı olayın aynısından söz ettiği çok açık. Bizim kilisenin kendinden geçmesi dediğimiz olaydan bahsediyor. Ancak Markos'un söylediklerinden ve Matta ve Luka İncil'lerindeki diğer referanslardan yola çıktığını düşündüğüm nokta şu. Eğer Mesih'in dünyaya döneceği günü ya da saati bilmiyorsak, kilisenin dünyadan kaldırılacağı günü ya da saati de kesinlikle bilmiyoruz demektir. Sıkıntı dönemine gelince, eğer sıkıntı dönemi olarak adlandırılan dönem hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız sizi teşvik etmek isterim. Daniel'e geri dönebilir ve kutsal kitap bilginleri tarafından sıkıntılı olarak kabul edilen 7 yıllık dönemle ilgili bazı ilkelere bakabilirsiniz. İnanan Hristiyanlar ve Hristiyan bilginler tarafından benimsenen 3 bakış açısı vardır. Pavlus'un burada tarif ettiği şeyin ve kilisenin ortadan kaldırılmasının 7 yıllık sıkıntı dönemi başlamadan önce gerçekleşeceğine inananlar vardır. Çünkü bu bir yargı dönemidir. Bu çok açık. Bu bir yargı dönemi olacak. Özellikle de Vahiy kitabında güneş, ay, yıldızlar ve evrenle ilgili olan tüm bu olayların gerçekleştiği zaman. Bazıları bunun o dönemin ortasında, yani 3,5 yıl içinde gerçekleşeceğine inanıyor. Daniel'de zaman zamanlar ve yarım zamandan bahsedilir. Bu da 3,5 yıla tekabül eder. Bu dönemin ikinci kısmı olan büyük sıkıntıdan önce kilise ortadan kaldırılacak. Bazıları buna inanır. Bazıları bunun 7 yılın sonunda ve aynı anda olacağına inanır. Pavlus'un tarif ettiği gibi kilise kaldırılacak, götürülecek. Sonra Markos'un dünyaya ikinci gelişi olarak tanımladığı olayın bir parçası olmak için onunla birlikte geleceğiz. Şahsen ben bunun muhtemelen o 7 yıldan önce gerçekleşeceğine inanıyorum. Ama asıl önemli olan hazır olmamız gerektiği. İlginç olan şu ki Pavlus şöyle diyor: Tanrı'nın gazabından kaçacağız. Eğer o zaman diliminde burada olursak o zaman doğru olması gereken şey Tanrı'nın gazabı asla Hristiyanların üzerine boşaltmayacağı. Bu yüzden korunmamız gerekir. Bu da Tanrı'nın bizi kayan yıldızlardan, aydan, karanlıktan ve yeryüzünde meydana gelen tüm bu şeylerden nasıl koruyacağı konusunda biraz hayal gücü gerektirir. 25-24. Şahsen ben bu gerçekleşmeden önce kiliseden Abi biraz hızlı gidebilirim. Şahsen ben bu gerçekleşmeden önce kiliseden çıkarılacağımıza inanıyorum. Ama yine de önemli olan nokta kilisenin kaldırılması her an olabilir. Eğer Pavlus buna inanıyorsa onun bu sözleri yazmasından 2000 yıl sonra yaşayan bizler ne olacak? Hazır olmalıyız ve tetikte olmalıyız. Şimdi soru şu. İnsanlar Mesih'in ikinci gelişi için tarih belirlediklerinde tarihsel olarak ne olmuştur? Bunun gerçekleştiğine dair kayıtlardan biliyoruz ki pek çok kez tahmin edilmiş ve yanlış çıkmıştır. Yeniden hesaplıyorlar. Gerçekleşmiyor. Neden gerçekleşmez? Çünkü kimse günü ya da saati bilmiyor. Bir başka şey de bu gerçekleştiğinde dünyaya çok kötü bir tanıklık olur. Çünkü bu birçok kez ilan edildi ve son yıllarda televizyonlarda bile ilan edildi. İnsanlar bunun New York'un ortasında gerçekleşeceğini tahmin ediyordu. Ellerinde pankartlarla tartışıyorlardı ama olmadı. Bu kutsal kitabın öğrettikleri açısından dünyaya iyi bir tanıklık değil. İnsanlar bundan yüz çeviriyorlar. Bu da onların kutsal kitabın bir efsane olduğuna dair inançlarını pekiştiriyor. Bir başka şey de Hristiyanları hayal kırıklığına uğratmasıdır. Çünkü insanlar bunu çok sık duyuyor ve bunun gerçekleşeceğini düşünüyor. Ama gerçekleşmiyor. Bir anlamda bunun gerçekleşeceği gerçeğini dinlemeyi bırakıyorlar. Bu kesinlikle uygun değil ve Tanrı sözüne inanan hepimiz için utanç verici. Ama öte yandan her an gerçekleşebileceği anlamına gelen içkinlik öğretisi kutsal yazıların bir öğretisidir. Bu da o an için hazırlıklı olmamız gerektiği anlamına gelir. Tanrı bunu insanları İsa Mesih'e iman ettirmek için kullanır. Aslında Tanrı bunu kendi yaşamımda da kullandı. Çünkü ben daha genç bir insanken, hatta ilk gençlik yıllarımı düşündüğümde Göz Açıp Kapayıncaya Kadar adlı bir kitap okuyordum. Ayrıca Deccal ile ilgili olan Canavarın İşareti adlı başka bir kitap daha okudum. Dürüst olmak gerekirse bu iki kitabı okuduğumda çok korkmuştum. İsa'yı kabul etmeden önce dizlerimin üzerine çöktüğümü hatırlıyorum. Dedim ki Tanrım, lütfen seni kabul edene kadar bekle. Bu gece gelme. Sonunda Tanrı bana ulaştı. Tanrı kiliseyi kabul etmek için Mesih'in gelişi öğretisini kullandı. Bu yargının ardından Mesih'in dünyaya gelişi İsa Mesih'e iman etmeme yardımcı oldu. Yani Tanrı bunu kullanır. Yüzyıllar boyunca insanları Mesih'e gelecekleri yere getirmek için kullanmıştır. Hazır olabilirler ve bu gerçekleştiğinde iman eden bizlerin sonsuza dek İsa Mesih'le birlikte olmak üzere yakalanacağımızı bilebilirler. İşte sizin için ilke. Tanrı, Mesih'in kiliseyi bu dünyadan kaldırmak için gelişine her zaman hazır olmamızı istese de belirli tarihler belirlememeliyiz.